Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere güzel bir haberim var. Bu Lumion eğitim setini, gerçekçi ve kaliteli görselleştirme eğitim setini sizlere hediye olarak vermek istiyoruz arkadaşlar. Hediye olarak vermek için her zaman yapılan hani klasik olaylar vardır. Farklı platformlarına yapmış olduğu işte şunu beğen, buraya mail gönder, takla at, yuvarlan gibi. <laughs> Biz de bunların bir kısmını yapmaya çalışıyoruz. Tabii benim çok sevdiğim işler değil arkadaşlar bunlar ama tabii platformların büyümesi ve daha geniş çevreye hitap etmemiz açısından bunları yapmamız gerekiyor. Hediyeler vermemiz gerekiyor kullanıcıya. Bunlar pazarlamanın ve reklamın ana stratejilerinden bir tanesi arkadaşlar. Biz de sizlere bu şekilde bu önemli eğitim setini, 450 TL'lik eğitim setini sizlere hediye ederek sizlerin daha fazla gelişmesine ve beraber etkileşim sağlayacağımız bir özellik katacağımız bazı durumlar var arkadaşlar. Şimdi burada kanalımıza abone olmayan ve Instagram sayfamızı beğenmeyen arkadaşlar açıklamada verdiğim linklerden bir beğensinler ve mail göndersinler. Mail de vereceğim açıklama kısmında, hepsi var. Şuraya mail atın diyeceğim. Çünkü siz mailleri YouTube'da bu videonun altına yazdığınızda YouTube videolar, mailleri otomatik olarak spam olarak algıladığı için mailleri siliyor arkadaşlar. O yüzden sizin yapmanız gereken olay şu. İlk defa kanalımızdaki bu videoyu izliyorsanız kanala abone olmanız, Instagram sayfamızı beğenmeniz ve alttaki indirme mail adresine şunları bunları yaptım, indirme linkini bekliyorum diye, eğitim setinin indirme linkini bekliyorum diye mail atmanız yeterli arkadaşlar. Bu birinci safha. İkinci safha ise YouTube adresimizi beğenmiş ve Instagram sayfamızı beğenmiş olan arkadaşlarımız için, yani YouTube'a abone olan ve Instagram sayfamızı beğenmiş olanlar için üçüncü bir link bırakıyorum. O da bizim ufuksen.com'da bu konunun linki. Onun linkinin altına arkadaşlar siteye girip o konunun altındaki linke yorum yazmaları yeterli. Yorum bize katkı sağlayacaktır. İşte oraya bir teşekkürler, işte linki bekliyorum veya ondan sonra tabii mail adresine mail göndermeniz gerekiyor. Herkesin yapacağı toplu işlem mail göndermek arkadaşlar. Abone olmak ve mail göndermek. Bunları yapmanız gerekiyor. Tabii YouTube'da bu konunun altına da bir yorum bırakmanız yeterli. Çünkü yorum bırakıp mail adresinden kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yani eğitim seti için yorum yazıyorum, mailimi gönderdim diye bu videonun altına yorum yazmanız gerekiyor öncelikli olarak. Çünkü buradaki yorumla sizin oradaki mail adresinizi karşılaştırmam gerekiyor. Onu karşılaştırdığımda ne kadar mail gelmiş, ne kadar kişi göndermiş onu biliriz ve ona göre bir işlem yaparız. Çünkü Tabii direkt mail gönderenler olacağı için, abone olmadan mail gönderenler olacağı için onları tespit etmek amacıyla hem bu YouTube'un bu videonun altına yorum yazın hem de mail gönderin arkadaşlar. Oradan kimin olduğunu biliriz arkadaşlar. Çünkü buraya sadece YouTube'un bu videonun altına mail yazdığınızda YouTube bu video ve mailleri spam olarak algıladığı için siliyor. Bakın ekranda gördüğünüz gibi Lumion eğitim setinde arkadaşlar çok kaliteli olarak sizlere Lumion içerisinde, Lumion 12 içerisinde nasıl Lumion 11 içerisinde nasıl kaliteli görsel alacağınızı gösterdik. Lumion 10, 11, 12 arkadaşlar bunlar hiç fark etmiyor. Lumion 11'de biraz daha gelişme oldu ama Lumion 11 ile 12 arasında çok fark olmadığı için Lumion bunu izlerseniz Lumion 10'da, 11'de, 12'de çok kaliteli üst düzey render alırsınız. Hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi kullanın. Ben burada ama tabii şey var, farklı platformlarda tabii bu videoyu yayınlayamazsınız. Onu da söylemek istiyorum. Hakları tamamıyla bana ait arkadaşlar. Sadece izleyin ve projelerinizde uygulayın arkadaşlar. Bu dediğim gibi 450 TL'lik bir eğitim seti. Bunu sizlere biz ücretsiz olarak veriyoruz. Kanalımıza abone olun. Bu videonun altına yorum yazın ve mail gönderin arkadaşlar. Mail gönderdiğinizde yorumla beraber maillere bakarak oradaki etkileşimden kimin gönderdiğini, kimin göndermediğini tespit ederek sizlere link gönderimi yapacağız arkadaşlar. Tabi maillerden ben mail yazanlarla yorum yazanlar arasındaki isimlere bakarak kimlerin beğenip kimlerin abone olduğunu görmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü siz bu videonun altına yorum yazabilmeniz için abone olmanız gerekiyor. Abone olduktan sonra yorum yazabilirsiniz. Abone olun, yorum yazın, daha sonra mail atın arkadaşlar. Daha önce abone olup da Instagram adresimizi beğenenler için ise ufuksen.com'daki konunun altına yorum yazmaları yeterli arkadaşlar. Herkese teker teker link yollayarak o linklerden indirme yapmalarını sağlayacağım arkadaşlar. Tabii etkinliğin süresi arkadaşlar ayın 15'ine kadar. Etkinliğimiz süreli. Yani burada işte 11'inden yani bu haftanın sonuna kadar, yani pazar akşamına kadar devam eden bir süreç var arkadaşlar. O yüzden burada acele edin arkadaşlar. Çünkü süre kısıtlı. Bunu çok fazla uzun tutmayacağım. Bir hafta sürede etrafınızdaki arkadaşlarınıza kime gönderebilirseniz onlara gönderin, haberdar edin. Ama lütfen linkleri bizden almalarına özen gösterelim arkadaşlar. Size verdiğimiz linkleri başkalarıyla paylaşmayınız. Çünkü biz burada sizler için emek vererek, çok fazla emek vererek sizlere bir içerikler hazırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu emeğin karşılığı olarak, yani bu emeğin gerçekten hakkını verecek şekilde karşılığını alabilmek için kanalımıza abone olmanız, yorum yazmanız ve Instagram sayfamızı beğenmeniz yeterli. Bunlar zaten çok basit şeyler. Hani biz size mail gönderdiğimiz zaman o linki alıp da arkadaşlarınızla paylaşmayın. Arkadaşlarınıza deyin ki bakın arkadaşlar böyle bir şey var. Buradan Siz de katılın, size de mail gelsin demeniz bizim için mutluluk verici olur. Çünkü size gönderdiğimiz maili siz etrafta sağda solda 50 kişiye 100 kişiye yollarsanız bu bizim yapmış olduğumuz etkileşimin hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden sizin de bize yardımcı olmanız lazım. Size böyle bir oturup da eğitim seti çekip hazırlıyoruz. Onun haricinde buna karşılık olarak bize dönüş yapmanızda, bu şekilde dönüş yapmanızda fayda var arkadaşlar. Son olarak kanalımıza abone olun. Videolarımıza yorum yapın arkadaşlar. Bu şekilde etkileşimlere devam edeceğiz. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.